Geçtiğimiz hafta Akselendi mahallemizdeydik. Fakat bu ziyaret sırasında bir şey fark ettik ki Akselendi mahallesinde ciddi bir problem var. Altyapıyla ilgili, içme suyuyla alakalı bazı problemler var. Bu problemleri orada yerinde gördük. Malumumuzdu zaten bu mesele. Buradaki bu sorunla alakalı enteresan bir şey öğrendim. Ferdi Başkan'ın yerel seçimler öncesinde Akselen'deki vatandaşlarımızla, köylülerimizle bir protokol imzaladığını öğrendik. Sizin haberiniz var mı bilmiyorum. Duyan var mı? Basından da kimsenin haberi yok. Sizlerin de haberi yok. Benimle beraber gelen basın yönetim kurulu arkadaşlarımın haberi var. Bu protokolün ne olduğunu ve bu protokolün hangi aşamada olduğunu bir kendilerinde ben buradan sormuş olmak istiyorum. Ferdi Başkan bu Akselendi Mahallesi'nde yapılmış olan protokolün açıklamasını rica ediyorum. Bu protokol nedir? Hangi aşamadadır? Altyapıyla alakalı bu ben bunu yapacağım diye söz vermiş. Bununla alakalı bir protokol imzalamışlar kendi aralarında. Bunun proje ihalesi ne zamandır, yapım ihalesi ne zamandır? Bunlarla ilgili biz bir bilgi alsak hem sizin vasıtanızla gene Akhisarlılara ve Akselendi mahallemizdeki vatandaşlarımıza da bir bilgi aktarmış olalım. Demiş ki ben yerel seçimlerden önce kazanırsam size yapacağım. Bunda da işte detayını bilmediğimiz için bir şey imzalamış aralarında. Bu projenin işte detaylarını soruyorum ben de. İşte sizin de haberiniz yok. Akselendililer biliyor ya bu böyle protokol vardı işte bu protokol de yerine gelmedi henüz ne işte ne durumda falan ben dedim bilmiyorum ama sizin adınıza sorayım. Akselenliler bu konuyu merak ediyorlar. Akselenlilerin bu merakını gidermek adına onlardan bir bilgi talep ediyoruz. Bu konuyu da Ferdi Başkan'la beraber Besim Başkan'ı takip etmesini istiyoruz. Besim Başkanımız da bu konuda bu protokole uyması konusunda lütfen bir çaba içinde olursa memnun oluruz.